Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Bosch'un bir çamaşır makinesi var. Marka çok önemli değil bu arızalarda ama bu makine özelinde göstereceğim. Eğer ki çamaşır makineniz yıkarken çamaşırları yıkayıp çıkardıktan sonra çamaşırlarınızda yırtık oluşuyorsa, yırtık meydana geliyorsa özellikle kazanınızın lastik kısmı, şu ön kısmı, bunda gördüğünüz gibi araya böyle bir parmağın gireceği şekilde açıksa tam şurası, yine yukarılara doğru da şöyle etrafı, özellikle alt kesimi bu şekilde açılmışsa çamaşırlarınızı yıkarken makineniz, örnek olarak göstereyim, şuraya şöyle ucu girer. Bu ucu girdikten sonra bu kazan dönerken şöyle döndüğü zaman, tabii çamaşır dolu olduğu için içinde ve hızlı döndüğü için bunu yırtabilir. Çünkü bu araya girdiği zaman şöyle açıp göstereyim bakın. Ara kısmında plastik materyaller veya işte kazanın saç kısmı veya keskin kısımları olabiliyor. Buraya girdiği zaman çamaşırınız yırtılabilir, çamaşırı yiyebilir, gevebilir. Çamaşır e, zedelenmiş olarak ya da yırtık olarak çıkıyorsa lastiğinizle alakalı olabilir. Yine kazanın iç kısmında eğer ki zedelenme varsa, yani iç kısmı dediğimiz şu yüzeyleri arkadaşlar, bu yüzeylerinde herhangi bir yerinde bir zedelenme, darbe alıp da şişme varsa bununla alakalı da çamaşırlarınızı yırtıyor olabilir. Ama eğer ki büyük şekilde arası böyle açıksa lastiğin, buradan olma ihtimali yüksektir. Kazanı nasıl kontrol edersiniz önce onu söyleyelim. Elinize bir pamuk alırsınız bir miktar, avucunuzun içini dolduracak kadar ve kazanın özellikle şu dipler, şöyle içine sokayım. Şu dip ek yerleri dahil kazanın her tarafını güzelce pamukla böyle gezdirirsiniz. Pamuğun eğer takıldığı bir yer varsa kazanınızın o kısmını herhangi bir şekilde tamir etmeye elinizden geliyorsa çalışırsınız. Yani bir şişlik varsa mesela buraya çok hafif bir çekiçle vurup o şişi ezmeye çalışabilirsiniz. Tabii çok vurmamak kaydıyla, çünkü çok vurursanız dışa da şişirebilirsiniz. Eğer kazanda hiçbir sıkıntı yok ve lastiğinizin arası bu şekilde açıksa büyük ihtimalle sorununuz bundaki gibi lastikten kaynaklıdır. Bu makinenin lastiğiyle alakalı olarak çamaşırları yırtıyor ve yıkarken bu araya aldığı için e, her yıkamada neredeyse bir çamaşır, iki çamaşır e, gevmiş şekilde veya yırtılmış şekilde çıkabiliyor. Yırtmasa dahi o bu araya giren kısmı zedeleyip aşırı şekilde yıpranmış şekilde çıkartabiliyor. Şimdi bu cihazda lastik değişimini göstereceğim. Hemen şöyle ayarlamaları yapayım. Makineyi yerinden çıkartacağız, devam edeceğiz. Makineyi yerinden çıkardık arkadaşlar. Fişini çektik, elektrik bağlantısını kestik. Makineyi biraz geri doğru çapraz şekilde yatırıyoruz ve geri doğru yatırdığımızda makinemizin altını şu şekilde hafif yukarı kaldırmamız gerekiyor. Neden bu şekilde kaldıracağımız sorusuna gelirseniz de bu model için, bu makine için şu ön kapağı sökmemiz gerekecek ve şurada bir vidası var alt tarafta, yine aynı şekilde bir tane de bakın burada vidası var. Şöyle göstereyim. Bu iki vidayı çözeceğiz önce. Sonrasında kapağın etrafında yine yayı var. Şurada bakın ucu görünüyor yayın.
Hatta yayı şöyle göstereyim. Bu yayı şöyle bir tornavida yardımıyla çıkartacağız, kenara koyacağız. Sonra bunu, lastiği buradan bu şekilde ayırabilirsiniz. Şimdi lastiği buradan bu şekilde ayırdıktan sonra yapacağımız bir diğer işlem, kapağı çıkaracağımız için şu görmüş olduğunuz iki tane burada plastik yuvarlak. Bunlara şöyle hafiften tornavidayı basıp arkadan da kilidi tutacağız elimizde. Kilidi bir taraftan bu plastiklere basarken bir taraftan da sol tarafa doğru çekeceğiz ve bu şekilde arkaya düşecek. Şimdi alt vidalarını sökelim ve bir tane de şurada vidası var. Bu bazı modellerde var, bazılarında yok. Şurada. Bunu göstereyim size, olursa çözersiniz. Bunda yok misal. Şurada bir vida göreceksiniz. Eğer ki makinenizde varsa bir bu vida, iki de alttaki vidayı çözeceğiz. Devam edeceğiz. Alttaki vidaları çözdükten sonra arkadaşlar makinemizin kapağını alt köşesinden, yani şuradan ve diğer taraftan tutup kendimize doğru, öne doğru şöyle asılacağız. Bakın asıldığımızda bu arası açılmış oldu. Ve sonrasında şöyle göstereyim. Alt tarafı elimizde tutarken açıldığında şuradan şöyle bir iki vurduğumuz zaman gördüğümüz gibi kapak yerinden çıkacak. Şimdi kapağı çıkartırken şurada da kablolar var. İç kısmında o kablolara dikkat edin, asılıp kopmasın. Kabloların tırnakları var plastik. Onları kurtarıp yerinden çıkartabilirsiniz. Ben daha önceden çıkardığım için direkt yerinden çıkardım. Ve şu an görmüş olduğunuz üzere lastiğimize ulaşmış durumdayız. Bu lastiği değiştirmek için ne yapacağız? Bunun yine şöyle göstereyim ben size. Bakın şurada bir yay var. Şu yayı görüyorsunuz. Şimdi bu yayı da çıkartmak için yine tornavida kullanacağız. Tornavidayla şu şekilde tanıtıyoruz ve asıldığımız zaman gördüğünüz üzere yayı komple çıkardık arkadaşlar. Şimdi bu yayı da çıkardıktan sonra lastiğimizi herhangi bir kenarından tutup şöyle asıldığımızda yerinden çıkacak. Söktüğümüz şekilde lastiğimizi değiştirirken yeni aldığımız lastiği söktüğümüz şekilde takacağız. Şurada üç tane delik var bakın alt tarafında. Bu üç delik yine tam alt ortaya gelecek. Bu delikler normal. Bunlar drenaj. Şurada biriken suyun geri kazan içine gitmesini sağlar. Tam üç delik alt kısmına gelecek şekilde yeni lastiği de buraya oturtturacağız. Ve etrafına yayını takacağız. Şimdi önce yeni lastiğimize bakalım, devam edelim. Yeni lastiğimizi de Şimdi takarken arkadaşlar bahsettiğimiz şu, şöyle şuraya dayayalım. Bakın şurada delikleri görüyorsunuz. Bu delikler tam yine alta denk gelecek şekilde oturtturacağız ve takarken lastiğimizi böyle rastgele üstüne koyduğunuzda takılmayacaktır bu lastik. Şöyle göstereyim. Şurada bakın kanallar var. Şu parmağımın olduğu yer. Komple etrafında bu şekilde kanal var. Bunu şu görmüş olduğunuz plastiğe, bu plastik de biraz şöyle dışa doğru, burası çentikli. O çentiğe oturtturacaksınız. Takma işlemi biraz daha uğraştırabilir hani sökmeye göre. Ben size şöyle gösterebildiğim kadar göstermeye çalışayım. Önemli olan ilk bir yerini şuradan şöyle bakın hafif ayırıp şu iç kısmını şöyle oturtturup şurayı da dışına denk getirmeye çalışacaksınız. Şöyle. Yani lastiği ayıracaksınız. Bakın tuttu şu an. Şurayı şöyle ayıracaksınız. Şu gördüğünüz kısmı, şurasını şöyle biraz daha net göstereyim. Şu ayırdığınız zaman şu kısmı içe geçireceksiniz kazanın. Şu kısmı da dışına geçireceksiniz. Olay bundan ibaret. Şu şekilde biraz daha yana getirirsem herhalde daha net görebilirsiniz. Evet, şöyle yapacaksınız bakın. Ayırdığınız zaman şunu içine ve dış kalan kısmı dışına. Tabii bunu takarken alt dediğimiz delikleri tam denk getirmeyi unutmayın. Zaten bir kısmını tutturduğunuzda kalan kısmı biraz daha rahat takılacaktır. Bunları da kimse göstermez kolay kolay sizlere arkadaşlar. Bu bilgileri alırken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayalım. Video harici bilgi için de Konya dışından lütfen aramayalım. Çünkü görmeden farklı bilgi veremiyoruz cihazın başına gelmeden ve yine gece saat on ikide, birde, ikide fütursuzca arayanlar olabiliyor. O saatte nasıl ki gidip kimsenin zilini çalamıyorsanız tanımadığınız birinin bir telefonda aranmaz. Öyle arayan arkadaşlar için bunu da ekleyeyim. Telefon nasıl kullanılır o bilmeyen arkadaşlar onu da bir zahmet öğrensin diyorum. Bu şekilde devamını takacağım. Takalım ve yay takma işlemine geçeceğiz. Lastiğimizi gördüğünüz üzere güzelce oturttuk arkadaşlar. Her tarafını takmış durumdayız. Komple şu an oturmuş durumda ve iç kısmını da görelim. Bakın şu an şöyle tepeden göstereyim. O açıklık, biraz önceki parmak giren açıklık gitti. Bakın şu an parmak girmiyor. İyice ayırmanız lazım ki parmak öyle girsin. Normalde hizası böyle olması lazım. Çamaşır buradan içeri şimdi kolay kolay giremez. Çünkü açıklık kapandı ve delikleri de tam ortaya denk getiriyoruz. Bu şekilde körüğümüzü takıyoruz. Körüğü nereden buluruz diyenler olabilir. Körük genelde servislerinden temin edebilirsiniz. Dışarıda birçok e, özellikle internette parça satışı var ama birebir aynı malzemeyi almazsanız sorun yaşarsınız. Çünkü çeşitli malzemeler var.
E, orijinalini servisten temin edebilirsiniz. Yine usta çağırıp taktıracağınız zaman mesela şöyle diyenler de olabiliyor. Ya işte körük yüz lira, adam üç yüz liraya takıyor gibi falan söyleyenler olabiliyor. Her işin nasıl ki emeğe karşılığı, ustalığın bir fiyatı varsa arkadaşlar bu işlerde bu şekilde. Ha, afaki fiyat alanlara bir şey demiyorum ama mutlaka ki bir doktora gidip muayene olduğunuzda kimisi elli liraya, kimisi üç yüz liraya muayene ediyorsa e, bu da o tarz bir iş, yani emek ve ustalık var. Bakmayın, biz sizlere yardımcı olmak için birçok bilgiyi bedava veriyoruz. Ama e, haliyle bu işten de para kazanmak için çalışıyoruz ve bunun da bir emeği karşılığı olacaktır. Bunu da not olarak ekleyelim çünkü bazen e, hani çok eleştirenler olabiliyor parça fiyatına göre. Ha, e, kendiniz takabiliyorsanız gösterdiğimiz şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi şu yayı takma işine gelirsek, bunu takarken yanınızda eğer bir kişi daha olursa biraz daha sizin adınıza iyi olabilir. Yine kendiniz de takabiliyorsanız. Bunu takarken nasıl takacaksınız? Sökerken asıldık, söktük komple. Takarken de şöyle göstereyim. Şurada bakın tam dibinde şurası o yayın oturacağı kanal. Şu kanal. Komple lastiğin etrafında bu kanal mevcut. Bu kanala onu gerdirip oturtturacağız. Onu oturttuktan sonra da ön kapağını aynı söktüğümüz şekilde takacağız. Hem kilidini hem vidalarını hem de dıştaki yayını. Dıştaki yayı da takma işlemi gene iki kişi olursa sağlıklı olur. Dıştaki biraz daha sert iç yaya göre. Dıştakini takarken de göstereceğim. Devam edeceğiz. İçteki lastiğimizin şu üst taraftaki kancaları birbirine şöyle geçer. Bunu şöyle kurtarıyoruz ve lastiğimizi düz bir hale getiriyoruz. Sonra alt kısımdan lastiği düzgünce kertiğine oturtturuyoruz arkadaşlar. Şöyle o oturacak üstten gösterdiğim kanala önce alt taraftan oturtturuyoruz. Ve sonrasında şöyle yarı belinden iki taraftan da tutup, şu an görüyorsunuz diye umut ediyorum. Bir bakayım kendim şöyle biraz daha size kolaylık olması adına yukarı kaldırayım. Şöyle gösterirsem biraz daha şu an net görürsünüz. Yayı iki taraftan tutuyoruz ve güçlü bir şekilde gerdiriyoruz yukarı doğru. Ve uç tarafındaki o iki kancayı birbirine şu şekilde takıp bırakıyoruz arkadaşlar. Ve lastiğimizin kenarına yayı taktık. Şimdi bu lastik yerine oturmuş oldu. Ön kapağı kapatacağız. Dış yayını da takacağız. Ön kapağı taktıktan sonra da bu lastiğimizi de yine şöyle bakın, lastiğin arka tarafında yine kertiği var. Şöyle açtığımızda bu kertiği şu sacın kertiğine komple şöyle bir taraftan başlıyoruz. Bunu komple böyle takacağız etrafına.
Yine dış yayı takarken tek takabiliyorsanız tek takabilirsiniz. Yine bir e, yanınızda bir kişi olursa biraz daha kolay olabilir. Lastiği de bu şekilde taktıktan sonra şu an lastiğimizi değiştirmiş bulunmaktayız ve en son şu telini de çıkardığımız telini de takacağız. Teli de yine şu yay kısmını, şurasını alt taraftan söktüğümüz için alt tarafa denk getireceğiz. Aradaki kertiğine şu şekilde takıyoruz ve şuraya kadar şöyle yaparsanız, lastiğin alt kısmına kadar bir tarafını geçirirseniz, ben şöyle dizimi dayıyorum buradan geri çıkmasın diye. Siz iki kişiyle birisi tutarken diğer tarafını da şöyle tornavida yardımıyla lastiği yırtmadan dikkatli şekilde kertiğini oturtturmaya çalışabilirsiniz. Ve şu an telimizi de taktıktan sonra lastiğimizi değiştirmiş bulunmaktayız. Artık çamaşır makinemizin yeni lastiği takılmış durumda. Artık çamaşırları gevmeden çamaşırı yıkayıp çıkaracaktır bu cihaz arkadaşlar. Lastik değişimi bu şekilde. Videomuzu biraz uzun tuttuk detaylı anlatmak adına. Dediğimiz gibi videodan farklı bilgi istiyorsanız cihazı yerinde görmeden bir şey diyemeyiz. Onun için Konya dışından özellikle aramamaya özen gösterelim. Çünkü sizin boş olan vaktinizde biz iş vaktinde olduğumuz için e, siz belki kısa bir şey sanarsınız. Soracağınız soruyu bir dakika iki dakika dahi olsa sizin için bir zaman arz etmeyebilir belki ama e, siz gibi gün içerisinde on kişinin araması, yirmi kişinin araması ve bizim işimiz içindeyken aranmamız bize maalesef ki engel oluyor arkadaşlar. O yüzden buna da özen gösterelim. Elimizden geldiği kadar sizlere e, kimsenin vermeyeceği, en azından ücretsiz vermeyeceği bilgileri vermeye devam ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.